Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere sezon 5'in detaylı bir açıklamasını yapacağım. Sezon 5'teki birimlerin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Burada sezon 5'te kullanamayacağınız bir birim yok. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Sezon 5 birimleri gerçekten ama gerçekten hani muhteşem birlikler. Ve bunları birazcık <clears throat> size göstermek için canlı olarak birazcık anlatmak isteyeceğim. Şimdi burada sezon 5'te nelerimiz var? İşte simaki yiğitlerimiz var, simaki paladinlerimiz var.
We are here to serve the king.
Bir de Zikelyan milislerimiz var ama Zikelyan milisleri herhalde yetecek.
Ours is a land of fire.
Yetti. Şöyle yapalım. Girelim. Ben size tek tek hepsini göstermeye çalışacağım. Şimdi sezon 5'te açıp kullanmadığınız tek birim bence Zikelyan milisleri. Yani Zikelyan milislerini herkes çok fazla kullanmıyor. Ama şurada gördüğünüz Simaki ve Simaki paladinler
Units, assemble! Get into position! Form up!
kesinlikle kullanılması gereken, kesinlikle çok güçlü, kesinlikle her bölge savaşına veya işte kuşatma muharebesine girebilecek birlikler diye düşünüyorum ben yeni sezonda.
Charge!
Yeni serverda, yeni sezonda insanlar levelleri birazcık daha ilerledikten sonra, yani
Hurry up!
birazcık daha ilerledikten sonra şöyle söyleyeyim, Simaki paladinleri biraz güçsüz kalabilir ama ne demek?
Form up! Units, assemble! Form up!
Bu şey demek değil.
Get into position!
Ben bunları kuşatma muharebesinde kullanmam demek değil.
Form up!
Kesinlikle kullanırsınız. Kesinlikle sürülebilecek bir birim. Şimdi size burada bir trik göstermek istiyorum. Şimdi düşman gelirken burada aşağıda şu doktrinle açılıyor. Yani bunu doktrini yakalarsanız doktrinle açıyorsunuz. Düşmana sürmeden önce benim yaptığım şu. 2-3'ü basıyorum.
Quickly now!
Let us
To victory!
Düşmanı böyle selamlıyorum. Sebebi şu. Şimdi muharebe duasından dolayı. Muharebe duası canlanıyor. Zırhlarda 150 saniye boyunca zırh veriyor. 10 saniye boyunca 150 zırh arttırıyor. Burada da charge yaptığınız zaman çok farklı bir şekilde gördüğünüz üzere canım neredeyse hiç inmedi birliğin.
Units, assemble!
Tekrardan doldu. Muhteşem efektif veriyor. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Bu da son olsun. Şöyle diyelim ki birlikleri Bunları düz keseceğim. Tam göstermek istiyorum. Birlikleri Simaki Paladinleri düşmanın üzerine gönderdiğiniz zaman muharebe duasıyla beraber zırhı da beraber basarsanız ve üstüne bir de üstüne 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 bunları bastıktan sonra şimdi birazdan çok net anlatmaya çalışacağım size.
Get into position.
Muharebe
This unit skill is on
Quickly
duası zırhı
cooldown.
now.
basıp biri
Let us pray.
Wipe them out.
salladım. Şimdi düşmanın dokunduğu yerde bırakıp V'ye basarsam
Attack at will.
normalde kalkanıyla vurup temizlik yapıyor. O arada ben bir de V'ye bastığım için bir kere daha vuruyor.
After me.
Şu birliği ben keseceğim. Bir kere daha vuruyor. Kullanabileceğiniz en güzel piyade birliklerinden bir tanesi. Şimdi gel gelelim
Form up.
Spread out!
Simaki yiğitlerine. Simaki yiğitleri benim çok sevdiğim, gerçekten kullanılabilitesi çok yüksek olan, bölge savaşlarında da kesinlikle sezon ne fark eder, yani hiçbir şey fark etmez.
We are here to serve the king.
Her sezonda kullanabilecek, işte yüksek seviyelerde EO1'de bile EO2'de bile kullanılan bir defans birliği.
Your unit is retreating.
Units, assemble. Get into position.
Bu birlikler o kadar güzel ki biz keşiflerde, haydut akınlarında
Form up. Form up.
Stand together!
her şeyde biz Simaki yiğitlerini kullanıyoruz. Her şeyde Simaki yiğitlerine, hani Simaki yiğitleri sayesinde birimlerimizi kasabiliyoruz. Şimdi geldiği gibi düşman bire basarsam gördüğünüz gibi bir anda yok oldu.
Hold steady.
Sebebi bire bastığımda savunma biçimine geçerken şu savunma biçiminde bir kere otururken düşmana vuruyor. Ama şunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu birlik burada oturuyor ya böyle. Eğer bu birliğe soldan bir şey gelirse, yani olduğum taraftan bir saldırı gelirse, arkadan bir saldırı gelirse, diğer taraftan bir saldırı gelirse bu birlik çöp.
So, is it Imperials or Anadolu?
O yüzden bunları eğer bir kapı varsa, buranın bir kapı olduğunu düşünün. Hatta şöyle yapalım.
Form up.
Şöyle yapalım.
Get into position.
Burada oturtulabilir.
Units, assemble.
Böyle.
Stand together!
Hold position.
Problem değil. Çünkü bir düşman buna sadece önden gelebilecek. Yandan vesaireden gelemeyecek. Bu bunlar için en güzeli. Aynı şekilde bu şekilde şarja gönderilebilir.
Advance.
Şarja gönderdiğiniz yerde geldin, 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 geldin. Artık içine kadar girdi, oturdu.
Hold steady.
Bitti.
Oturtuyor. Diyeceksin ki niye abi bunlar ayakta saldırsın diyeceksin.
Attack!
For the king!
Ayakta saldırmaları inanın inanın şöyle oturduğumda verdiği
Hold position!
Brace!
hasardan daha az hasar veriyor. O yüzden şimdi bir daha göstereceğim.
Get into position!
Diyelim ki geldi, duvarlar örülü.
Children!
Birlikler geldi. Bire bastım.
Hold steady!
Bitti.
Brace!
Bu kadar. O yüzden gerçekten çok güçlü bir birlik. Burada sırf size şeyi de göstermek amaçlı
Form up!
Children!
Form up!
Children!
Zikelyan milislerini göstereyim. Sonra ufak bir şekilde Sifonlardan bahsedeyim. Bu konu hakkında da konuşmamız bitsin.
We'll keep the home fires burning.
Your unit is retreating.
Şimdi Zikelyan milisleri
Form up!
diğer birlikler gibi
Spread out!
Attack!
Spread out!
kesinlikle bu şekilde kullanılmaması gerekiyor da
Attack at will!
Find them! Scatter my ashes!
biraz hazırlıksız yakalandık. Hepsini de öldürdük.
Scatter my ashes!
Zikelyan milislerinin dezavantajı şu. Oyunu da sürekli bot gönderiyorsun. Yani biraz kızdım ama. <clears throat> Zikelyan milislerini gerçekten anlatmak istemiyordum zaten.
Units,
Neyse buraya
Spread out!
assemble!
getireyim.
Put!
Zikelyan milisleri elinde bomba olan, bomba atan bir birlik. Hiç kullanılmıyor. Gerçekten kullanılmamasının sebebi de cephanesinin çok az olması.
Scatter my ashes!
Cephanesinin hiçbir işe yaramaması yani neredeyse. Çok az vuruyor. Çok dayanıksız. 2 tane oka ölüyorlar. Canları çok düşük. O yüzden gerçekten Zikelyan milislerini zaten kimse kullanmıyor. Bunu söyleyecektim size zaten. Bu Zikelyan milislerini mecbur açtırıyor size oyun.
Ours is a land of fire.
Önceden çok güzellerdi. İşte bir kapıların arkasına koyup düşmanları yakalıyordu vesaire ama şimdi 3 veya 5 kere, yanlış hatırlamıyorsam 5 kere falan bomba attıktan sonra cephaneleri bitiyor. 5 kere vuruşunda da çok fazla birim hasarı vermiyor. Hele de bölge savaşlarında falan imkanı yok kullanmanız. Yani leş bir birlik. Ama Sifonariler için aynı şeyi söylemeyeceğim.
I have seen your future in our flames.
Sifonariler gerçekten güçlü, gerçekten dirayetli. Her bölge savaşında kesinlikle istenen bir birlik. Bir ikincisi Sifonarilerin atlı çarcı özelliği vesairesi var. Eğer bir kapının içine koyuyorsa çok hızlı düşman askeri eritme <clears throat> yeteneği var.
O yüzden kesinlikle açılması gereken bir birlik. Benim şahsi düşüncem, bir insan eğer Conqueror Blade'e başladığı zaman ilk açması gereken sayfanın ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani bu sayfayı açıp burada Simaki Paladinlerini, işte Simaki yiğitlerini kasıp
In the name of the king. We are here to serve the king.
diğer birliklerini kasmak için mesela benim de olduğu gibi işte Simaki yiğitlerim, Simaki yiğitlerim, Simaki Paladinlerim hepsi fulldür.
I serve the order. We are here to serve the king.
Ben bir işte haydut akınına gireceksem veya işte keşife gireceksem bunlarla girerim genelde. Onlarla girerim çünkü az ölürler, dayanıklılar, dirayetliler ve diğer birliklerimi de bu şekilde kasıyorum. Onlarla kasıyorum. O yüzden F5 sezonu gerçekten, gerçekten çok önemli bir sezon. Gerçekten tüm birimleri açılabilir. Zaten şu mecburi lanet olur. Ama şu 3 birim sizi şaha kaldıracak. Bunları kesinlikle açın. Bunları kesinlikle oynayın. Bunları kesinlikle donatın ve acımayın. Size bir de ufak bir hile göstereyim. Şimdi yeni başlayan oyuncuların yaptığı bir hata var. Bu hata da şu. Geliyor buraya. Diyor ki ben diyor silahşörleri açacağım, mızraklı çavuşları açacağım. İşte manastır şövalyelerini açarım ondan sonra. Tamam, açmak istiyorsan çok kolay bir yöntem var. F5'e gelirsin.
We are here to serve the king.
Açarsın 5. sezonu. İlk sayfanın <clears throat> görevlerini yaparsın. Mızraklı çavuşlar beleş gelir.
In the name of the king.
İlk sayfanın görevini yaparsın. Silahşörler beleş gelir. Ne demek? Şu demek. Eğer o ilk sayfanın görevlerini yaparsanız şurayı size bedavaya açıyor. Burayı sizi bedavaya açıyor. Burayı açtıktan sonra bu ikisini zaten şuraya gitmeniz çok basit. Çok az bir şeref kullanarak burayı da açabilirsiniz. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle insanların bu oyuna başladığında açması gereken ilk sayfa F5'te kesinlikle 5. sezon. 5. sezonu açmaya başlamak, hani açmadan oyuna başlarsanız gerçekten yavaş ilerlediğinizde böyle çok yavaş gittiğinizi göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En ufak bir sorunuz olursa aşağıda yorumlarda yazarsanız ben de bu sorularınıza cevap vermek için elimden geleni yaparım. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.